Yazık şu geçen zamana yazık. Yalan mıydı, biz mi aldandık? Yazık gençliğimize yazık. Nasıl böyle erken yıprandı?
Ömer,
Böyle mi sona erecekti? Böyle parça parça mı olacaktı? Bu kadar yalan mı yaşandı her şey? Hem sana hem bana yazık. Böyle mi sona erecekti? Böyle parça parça mı olacaktı?
fazla zamanını almayacağım. Sanırım ben bir yanlış anlamaya sebep oldum.
Bu kadar yalan mı yaşandı her şey?
Düzeltmek istiyorum.
Ne oldu, hayırdır?
Bu sabah Emir bana geldi.
Hem sana hem bana yazık.
Bizim hala
Ne olursun yalan de, bu bir rüya sadece.
birbirimizi sevdiğimizi düşünüyor.
Ne olursun konuşma, sana ihtiyacım var diye. İkimize de yazık, gençliğimize yazık.
İstersen ben karınla konuşabilirim.
Bu kadar yalan mı yaşandı her şey söyle.
Aramızda bir şey olmadığını anlatırım.
Gerçek mi bu?
Böyle mi erecekti?
Unuttun mu her şeyi? Bütün geçmişi.
Böyle parça parça mı olacaktı?
Merak ediyorum. Benden kalan hiçbir şey var mı sende?
Bu kadar yalan mı yaşandı her şey?
Susman için bir şey söylemedim. Niye susuyorsun?
Hem sana hem bana yazık.
Çünkü konuşmanın bir anlamı yok.
Böyle mi sona erecekti?
Var ama. Benim için var.
Böyle parça parça mı?
Biz birbirimizi çok sevdik.
Bu kadar yalan mı yaşandı her şey?
Gerçekten çok sevdik. Şimdi ben sana sormak istiyorum.
Hem sana hem bana.
Ben evli olmasaydım...
Hayır. Sana karşı hiçbir şey hissetmiyorum. Seni kalbimden söküp atalı çok oldu.
İnkar etme Handan. Ne olur inkar etme.
Seni hala seviyorum. Diyemem. Yapamam.
Yazık şu geçen zamana yazık.
Yüzüme niye bakmıyorsun?
Yalan mıydı, biz mi aldandık?
Sen de artık beni sevmiyorsun. Karın var, çocuğun var. Sen evli olmasaydın, ben Kaan'ı senden saklamasaydım.
Gençliğimize yazık.
Bütün bunlar hep varsayımlar.
Nasıl böyle erken yıprandık?
Gerçek şu an burada durduğumuz yer.
Böyle mi sona erecekti?
Evli bir adamla eski karısı. Çocuklarının gözünde yuva yıkan bir kadın.
Böyle parça parça mı olacaktı? Bu kadar yalan mı yaşandı her şey?
Ne oldu?
Sana hem bana
O mu? Evin önünde gece karşılaştığımız adam.
Senin işin vardır, ben seni tutmayayım.
erecekti.
Hoşça kal.
Böyle parça parça mı olacaktı? Bu kadar yalan mı yaşandı her şey? Hem sana hem bana yazık. Ne olursun yalan de, bu bir rüya sadece. Ne olursun konuşma, sana ihtiyacım var dinle. İkimize de yazık, gençliğimize yazık. Bu kadar yalan mı yaşandı her şey söyle. Böyle mi sona erecekti? Böyle parça parça mı olacaktı? Bu kadar yalan mı yaşandı her şey? Hem sana hem bana yazık. Böyle mi sona erecekti? Böyle parça parça mı olacaktı? Bu kadar yalan mı yaşandı her şey?